Bugünkü konumuz kıyamet günü olacak işlerle alakalı birkaç tane ayeti inşallah izah etmeye çalışacağım. Allah Celle Celaluhu insanlığa hitap ederek kıyamet koptuğu gün artık Allah'ın huzurunda başka kaçıp sığınacak bir yerin bulunmadığı bizlere haber veriyor. O gün, yani kıyamet gününde herkes Allah'ın huzurunda toplanacak ve dünyada yapıp ettikleri ve yapması gerektiği halde yapmadıkları iyi ve kötü ne varsa hepsi ortaya dökülecek. Bununla birlikte insan görünüşte cezada kurtulmak için çeşitli mazeretler diyor ileri sürse de tabii ki gerçekte kendisi hakkında yine kendisi tanıklık edecektir. Yani gerçeği kimse gizlemeyecektir. Herkes yapıp ettiği önünde bulacaktır. İyi de olursa, kötü de olsa hazır da bulunacaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu ayet-i kerimesinde يُنَبَّأُ الْاِنْسَانُ يَوْمَئِذٍ بِمَا قَدَّمَ وَأَخَّرَ. O gün insan insana yapıp ettiğinden, önden gönderdiğinden, bıraktığından ve yani yapmak istediği halde yapmadığından ne varsa hepsi o gün diyor ortaya dökecek diyor. Yani hepsi meydana çıkacak diyor. Belil insanu ala nefsihi basira. Artık diyor o gün insan kendi aleyhinde bir şahit ve bir kendisi bir delildir. Yani kendisi onu ne yapıyor? Onu deşifre ediyor. وَلَوْ أَلْقَى مَعَازِرَ. Yani diyor ki insanoğlu o gün özürlerini beyan etse bile özürler kabul edilmiyor. Yani diyecek ya Rabbi ben işte şundan dolayı ben yapmadım, şundan dolayı yapmadım, o özürler kabul edilmiyor. Yani bu dünyada ne yaptıklarını Rabbimiz Celle Celaluhu ona haber verilecek. Evet, başka yani geriye ne yaptığından da haber verecek. Sen bunları yapmak gücün varken de sen yapamadın. Niye yapmadın? Veyahut da yaptıklarını, işte adam mesela cami yapmış, çeşme yapmış, yol yapmış, insanların faydalanabileceği bir şey yapmış. Onlar bile ortaya çıkacak. Yani ondan da söylenecek. Yani sen şunu şunu yaptın diyecek. İşte ölmeden önce işlediği günahlar, ölmeden önce işlediği yanlışlıklar, kötülükler, zulümler hepsi ortaya dökülecek. Hatta mesela diyor ki boynuzsuz diyor, boynuzsuz diyor, koyun diyor, boynuzludan diyor hakkını alacak diyor. Yani onun için hiç kimseye zarar vermemek lazım. Hiçbir hayvanı zarar vermemek lazım. İnsanlara zarar vermemek lazım. Kötülememek lazım, incilmemek lazım. Çünkü niye? Bütün yaratılanlar Allah'ın yaratmış olduğu bir eseridir yani. O şekilde bakmak lazım.
İnsanoğlu yani perdeleri önüne koysa bile, saklasa bile, efendim yerin altına gizlese bile gene yaptıkları diyor o gün ortaya dökülecek diyor. Evet, yani kaçış yok. O gün organlar tanıklık edecek. İnsanların yaptıkları bütün organlar, işte elleri, ayakları, vücudu ona tanıklık edecek. Kaçış yok yani. Rabbimiz ne diyor? وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Zaten şu ayete inanan bir adam, nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Buna inanan bir adam kötülük yapar mı? Yapmaz asla. Rabbimiz o gün Celle Celaluhu şöyle diyecek. İkra kitabek kefa bi nefsike yevme aleyke hasiba. Buyurun kitabını oku diyecek. Her şey burada. Yani cenneti de sen getirmişsin, cehennemi de sen getirmişsin. Suçu benden arama, suçu kendinden ara. Yani dolayısıyla herkes bu dünyada cenneti de kendisi götürüyor, cehennemi de kendisi götürüyor. Rabbimiz diyecekti kitabını oku. Kefa bi nefsike yevme aleyke hasiba. Hesap verici olarak bugün bu kitap sana yeter. O gün, o kıyamet günü yevme teşhedü aleyhim elsinetuhum. Diller ona şahitlik edecektir. Ve eydihim, eller şahitlik edecektir. Ve arculuhum, ayaklar da şahitlik edecektir. Bima kanu ya'malun. Yani insanoğlunun yaptıkları her şey orada dökülecek. Kaçış yok. Rabbimiz Yasin suresinde de şöyle diyor. El yevme, o gün, yani kıyamet koptuğu zaman nehtimu, kapatırız diyor. Ala afvahihim, yani ağızlarını diyor mühürleriz diyor. Ağızlarını diyor mühürleriz, kapatırız. Ve tukellimuna eydihim, eller konuşacak. Ağızlar konuşacak ve eller ne yapacaktır? Ona ağız kapanacak, eller konuşacak. Ve teşhedü erculuhum, ayaklar da şahitlik edecek. Ayak diyecek ki biz de gördük. Bu adam zulüm yaptı. Bu adam insan öldürdü. Bu adam efendim insanları yok saydı. Ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Yani insanın yaptıkları ne varsa hepsi diyor ortaya dökülecek o gün. Başka bir ayet-i kerimesinde Rabbimiz diyor ki ve yevme yuhşaru a'da'ullahi ilen nar. O gün diyor Allah'a inanmayan, yani müşrikler, yani Allah'a ortak koşanlar, bu dünyanın işte efendim böyle gelmiş böyle gidecek. İşte öldükten sonra dirilmeye inanmayanlar, hayatın hesabını işte vermeye inanmayanlar, yani inkar edenler, kafir olanlar cehenneme doğru sevk edecekler. Fehum yuz'un. Onlar diyor cehennemde toplanacaklar. Yani şimdi ödüle inanmıyor, Allah'a inanmıyor. Bu adam zaten cehenneme gidecek. Yani bir insandan eğer ödül almak istiyorsan ne yapacaksın? Ona inanacaksın yani. Onu seveceksin, ona inanacaksın. Sen Allah'a inanmıyorsun, sen diyorsun ki beni cennete koysun, bana ödül versin. Olmaz. İşte bunlar da Allah'a inanmayanlar cehenneme diyor gidecekler, cehennemde toplanacaktır.
Hatta diyor yani o cehenneme vardıkları zaman اِذَا مَا جَاءُوهَا شَهِدَ عَلَيْهِمْ سَمْعُهُمْ. Bu ayette de diyor ki onların kulakları diyor şahitlik edecektir diyor. Kulaklar şahitlik edecektir diyor. Ve absaruhum, gözler diyor şahitlik edecektir. Ve culuduhum, deriler şahitlik edecektir. Bima kanu ya'malun, dünyada yaptıklarına karşılık. Şimdi burada Rabbimiz Celle Celaluhu üç tane organımız şahitlik edecek diyor. Üç tane organımız neymiş? Demek ki dillerimiz şahitlik edecek, kulaklarımız şahitlik edecek, gözlerimiz şahitlik edecek, derilerimiz şahitlik edecek. Bu sefer orada yani o kıyamet gününde dedik ya olacak işler. Bu sefer insanoğlu diyecek ki, ağız konuşacak. Diyecek ki وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ, derisine konuşacak. Ağız deriyle konuşacak. Ağız derisiyle konuşacak. Diyecek ki لِمَا شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا, yahu niye bize şahitlik ettiniz? Niye aleyhimize tanıklık ettiniz? Ağız konuşacak, dil konuşacak. Niye aleyhimize şahitlik ettiniz? Kalu, bu sefer o deri konuşacak. Ne diyecek ki? Antakanallahu antaka kulle şeyin. Yani bizim hiçbir suçumuz yok. Bizi konuşturan birisi vardır, o da Allah'tır. Allah bizi konuşturdu. Yani bu ağzı konuşturan Allah olduğuna göre o deriyi de konuşturan Allah'tır. Ve huve halakakum evvele marra. Sizi yoktan var eden O'dur. Yani Allahu Teala diyor ki kıyamet gününde insanoğlu böyle diyecek. Ne diyeceğini de söylüyor Rabbimiz. Ve ileyhi turcaun, ve dönüş tabii ki onadır. Başka nereye döneceğiz? Evet. Tabii bu derimiz nasıl konuşacak? Yani deri nasıl konuşur? Mesela böyle bir dünyada da var yani. Deri nasıl konuşur? Rabbimiz ayette diyor ki dünyada da bu oluyor. Bela kadirin ala en nusevviye benana. Sizin parmak uçları bile diyor tekrar yaratmaya gücümüz yetiyor diyor. Parmak uçlarından bahsediyor bak. Tabi ta 1446 sene önce Allahu Teala bunu söylemiş. İnsanlar yeni onu ne yapmış? Keşfetmiş. Yeni deşifre etmiş. Yeni ortaya koymuş. Parmaklar diyor o gün şahitlik edecek. Parmakları bir araya getiren de biziz diyor. Yani o parmaklar yok olacak ve bir araya getireceğiz diyor. E şimdi bizim parmaklarımız şu anda hakikaten bizi deşifre etmiyor mu? Mesela biz gidiyoruz mesela ehliyet alacağız. İşte parmak izi alıyorlar mesela. Veyahut da nüfusa mesela diyelim ki yeni kimlik çıkartacağız. Parmak izini mesela alıyorlar. O parmak izinden insanın ne yaptığı, ne ettiği hepsi ortaya çıkıyor. Çıkmıyor mu? Çıkıyor yani. Dünyada var bu. İşte ahirette de böyle olacak diyor. O ise parmak da deridir. Ama işte insanı deşifre ediyor. İnsanı ortaya çıkartıyor yani. İnsanın yaptıkları hepsi ortaya çıkıyor. Yani bugün, yani bugüne kadar diyelim Yaklaşık olarak 52 milyar insan ölmüş. Bu zamana kadar 52 milyar insan ölmüş. Bu zamana kadar yani. Hiç bir tanesinin parmak uçları birbirine benzemiyor. Yani bu çizgiler var ya, birbirine benzemiyor yani. Allah böyle yaratmış bak, yani hiçbir tanesi birbirine benzemiyor. Aynı zamanda şu anda mesela ne kadar, kaç milyar insan var? 7.78 milyar insan var. Onların hiçbir tanesinin parmakları birbirine benzemiyor. Allah-u Teala Celle Celaluhu böyle insanları yani parmak uçları birbirine benzememek üzere yaratmıştır. İşte dolayısıyla kardeşlerim, nasıl ki biz bu dünyada bak inanıyoruz. Adamın işte parmak izleri insanı ele veriyorsa, öbür tarafta da insanın yaptıkları ne varsa, ettikleri ne varsa demek ki ortaya dökülecek. Yani eller konuşacak, deri konuşacak, göz konuşacak, kulak konuşacak. Ya şimdi buna inanan bir adam kötülük yapar mı? Asla yapmaz. Çünkü niye? Bunlar bana şahitlik edecek. Benim yaptıklarımı ortaya dökecek. Yapar mı? Yapmaz. Demek ki bunun şeyinde ne kaynaklanıyor? Eğer bir insan Müslüman olduğu halde yanlış yapıyorsa, zulüm yapıyorsa, haksızlık yapıyorsa bilin ki o adamın imanı zayıftır. Ahirete imanı zayıftır. Ahirete imanı güçlü olan bir adam hata yapmaz. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ diyor bir ayet-i kerimesinde. Sizinle beraberdir. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir diyor. Evet, demek ki deriler konuşacak. Dünyada olduğu gibi. Ayette de diyor ki بَلَا قَادِرٌ عَلَى اَنْ نُسَوِّيَ بَنَانَ. Sizin parmak uçları bile tekrar yaratmaya kadiriz diyor. Tekrar yaratılacak. Şimdi önceden bizim şeyimiz yok. Yani bizim ana maddemiz yok. Allahu Teala bir anda annemizin karnında ol dedi. O oluşmaya başladı. İşte annemiz topraktan çıkan ürünlerden yedi. Babamız topraktan çıkan işte ürünlerden yedi. Sonra işte babamızdan annemizin karnına geçti ve biz olduk. Oluştuk. Allahu Teala ol dedi ve oldu. O bir damla sudan şekillendi, kalp oldu. Efendim organlar oldu, bağırsaklar oldu, hepsi oldu bir insan. Ha bundan sonra son sorumlusun diyor. Ne zaman? Akıl balık olduktan sonra artık insanoğlu sorumlu oluyor yani. Ve ne zamana kadar? Ölünceye kadar. Hatta ye'tiyekel yakin. Ölüm sana gelinceye kadar biz ne yapacağız? Rabbimize ibadet edeceğiz, ona kulluk edeceğiz. Evet. Demek ki derilerimiz konuşacak. Rabbimiz devam ediyor ayeti kerimesinde. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَتِرُونَ اَنْ يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ.
Ve la culudukum. Velakin zanantum ennallaha la ya'lemu kasiran mimma ta'malun. Rabbimiz diyor ki bu insanoğlu var ya, yani bu ahirete inanmayanlar, bu insanın organlarının kıyamet gününde onu deşifre edeceğine inanmayanlar kesinlikle şöyle diyorlar, yani diyeceklermiş. Kesinlikle Allah yaptıklarımızın birçoğunu bilmiyor diyor bu kişi. Yani böyle zannedenler ne diyor? Demek ki diyor Allahu Teala Celle Celaluhu bizim yaptıklarımızı bilmiyor. Böyle mi sanıyor? Allahu Teala diyor böyle mi sanıyor insan? Oysa Allahu Teala yerde de ve gökte de ne varsa hepsini biliyor yani. Ya buna inanan bir adam yani yanlış yapar mı? Evet. Yani bir insan desek ya Allah beni görüyor, benim yaptıklarımı görüyor, ben ne yaparsam görüyor. Bu davranışı yapar mı? Bu yanlışı yapar mı yani? Bu haksızlıkları yapar mı? Bu zulümleri yapar mı? Bu kadar cinayetler işlenir mi yani? İşte Allah'a inanmıyor yani. Ahirete inanmıyor yani. İmanında zayıflık vardır yani. Evet. Şimdi dolayısıyla biz ne yapacağız? Allah'ın bizi kontrol ettiğini her zaman hissedeceğiz. Eğer bir insan Allah onu kontrol ettiğini hissetse kesinlikle o adam harama yaklaşmaz. Haram yapmaz. Zulüm yapmaz, haksızlık yapmaz, insanları öldürmez, insanları ötekileştirmez, ayrımcılık yapmaz, ırkçılık yapmaz. Yani sayın sayabildiğiniz kadar yani. Çünkü niye? Buna inanmayan adam gerçek mümin olamaz. Gerçek mümin olamaz yani. Yani dolayısıyla kardeşlerim, Müslüman olduğu halde kötülük yapanı görürseniz, zulüm yapanı görürseniz, haksızlık yapanı görürseniz bunu bilin ki onun imanında zayıflık vardır. Onun imanı zayıftır. Çünkü niye? İmanı zayıf olmayan, yani olmayan bir adam bunu yapmaz. Demek ki bu adamın imanı zayıftır. Adamı haksızlık yapıyor. Allah da demiyor. Bütün insanlar Adem'in çocuklarıdır diyor. Şimdi hepiniz kardeşsiniz diyor. Kardeş kendi için ne istiyorsa senin için de istemek lazım, değil mi? Mümin kendisi için ne istiyorsa kardeşi için sevmedikçe kamil anlamında iman etmiş olmaz diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müslüman da aynı şekilde. Yani bir zarar, bir Müslümana bir zarar geldiği zaman o zarar kendisine olmuş gibi eğer onun kendisi huzursuz olmuyorsa o adamın imanında zayıflık vardır. O adamın yani imanı zayıftır demek. İslamiyetinde tam anlamıyla iman etmemiştir yani. Evet.
Rabbimiz ayet dediği gibi yani ve huve ma'akum aynema kuntum. Nerede olursanız olun mutlaka Allahu Teala sizinle beraberdir diyor. İki kişi konuşursanız üçüncü benim diyor. Üç kişi ayettir bu ha. Yani ben hiç hikaye mikaye yok. Kur'an'da ne varsa aynısını anlatıyorum. Diyor ki üç kişi konuşursanız diyor dördüncü benim diyor. Bak aynısını söylüyor. Beşinci konuşursanız diyor altıncı benim. Ayet böyle devam ediyor. Mücadele suresi ayet 7. Yani diyor ki sanmayın ben sizi görmüyorum. Ben sizi görüyorum yani. Ya buna bir inanan bir adam haksızlık yapar mı? Günah işler mi? Ve huve ma'akum aynema kuntum. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Nerede olursanız olun. Başka ayeti kerimesi ne diyor? Şah damardan daha yakındır insana diyor. Yani daha tabii çok ayetler var. Bir hadisle devam edelim. An Muaz ibn Cebel kal. Muaz İbn Cebel, Allah ondan razı olsun, şöyle diyor. La tezulu kadema abdin hatta yes'ele an arba'at. Diyor ki kıyamet gününde insanoğlu dört şeyden sorulmadıkça onun ayakları yerinden kıpırdanmaz. Önce bir dört tane soru sorulacak. Hani mesela kabre konduğu zaman melekler soruyor ya, işte sen kimsin? Nereden geldin? İşte kimin ümmetindesin? Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Yani ilk başta mesela bir insan geldiği zaman sormaz mıyız? Yani diyelim ki uzak bir yerden bir misafir geliyor. Soruyoruz ya kimsin? Kimin nesisin sen? Kimin oğlusun? Kimin aşiretindesin? Soruyoruz. İşte ona da melekler soruyor. Man Rabbuka? Rabbin kimdir? Yani ve ma nebiyyuka? Peygamberin kimdir? Ve ma dinuka? Dinin nedir? Sen hangi dindensin yani? Bir hoş geldin bakalım. Bir cevap ver şunlara diyecek. İşte kıyamet gününde de şu dört tane soru sorulacak. Diyecek ki sana bu kadar ömür verdim, sen bu ömrü nereden tükettin? Onu neyle yok ettin diyor. Hangi yollarda harcadın? Hangi yolda harcadın? İyi yolda mı harcadın, kötü yolda mı harcadın? Bu soru sorulacak diyor. Başka? Bu gençliği nereden harcadın diyor. Onu nerede çürüttün diyor. Gençlik bir yere kadardır yani. Hep genç kalacak halimiz yok. Yavaş yavaş gidiyoruz. Nerede harcadın diyecek. Üçüncüsü Rabbimiz diyor ki sen bu malı nerede harcadın? Bu malı nereden elde ettin? Haramdan mı aldın? Helalden mi aldın? Nereden aldın? Faizden mi efendim elde ettin? Faiz kazançtan mı elde ettin? Nereye harcadın? Nereden elde ettin? Bunu soracak. Başka dördüncüsü de ilimden soracak, bilgiden soracak. Onun için Bütün ilimlerin amacı ne olması lazım? İnsanı Allah'a götürmesi lazım. Eğer bir ilim insanı Allah'tan uzaklaştırırsa bilin ki o ilim ilim değildir. Yani bütün bilim adamlarının amacı ne olacak? İnsanları Allah'a götürecek. Evet. Rabbimiz bir ayet-i kerimesinde diyor ki İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddamu, Yasin suresinde İnna nahnu nuhyil mevta ve nektubu ma kaddamu asarahum ve kulle şeyin ahsaynahu fi imamin mubin. Muhakkak ki biz ölenleri tekrar dirilteceğiz. Ölenleri tekrar dirilteceğiz. Ve nektubu ma kaddamu asarahum. Onların eserleri de hepsini ne yapacağız? Onları ortaya dökeceğiz. Evet. Ve asarhum, eserleri de. Mesela bir annenin mesela çocuğu da nedir? Onun için eserdir yani. Onun için eserdir. Çünkü biz öleceğiz. Yani eğer çocuklarımız kalırsa o bizim için nedir? Bir eserdir yani. Çeşme yaptın, o onun için eserdir. Bir şeyler yaptın, o onun için bir eserdir. Demek ki insanlar niye öldükten sonra niye diriliyor? Amacı nedir? Hesap vermek için. Yani dirilip hesap vermek için biz dirileceğiz. Amaç o. Dünyada yaptıklarımın hesabını vermek için biz dirileceğiz. Dirilmenin amacı budur yani. Başka bir şey değil. Ve o gün Allahu Teala Celle Celaluhu bizi üç tane delille hesaba çekecek. Üç tane delille hesaba çekecek. Şimdi Allahu Teala yani üç şeyle bizi deşifre edecek. Allahu Teala bizi görüyor değil mi? Nerede olursanız olun diyor, ben sizi görüyorum diyor. O bizi yarattı yani. Şimdi yaratan bilmez mi? Şimdi bir telefon yapmış adam, bu telefonun hangi özellikleri var, nereden bozuluyor, nasıl oluyor bilmez mi? Bilir yani. Kaç tane özelliği var bilir. Allahu Teala da bilir yani. O bizi yarattı. Bizim ne yaptığımızı, ne edeceğimizi hepsini ne yapar? O bilir yani. Bir de ikincisi neymiş demek ki? Organlarımız. Yaptığımız bütün işleri organlarımız ne yapıyor? Kaydediyor. Biz mesela namaz kılarken ne yapıyoruz? Sünnetleri böyle yerlerimizi değiştiriyoruz. Hiç düşündünüz mü? Ya bu niye bu hoca böyle yeri değiştiriyor? Mesela burada kılıyoruz. Sünnetleri burada kılıyoruz veya şurada kılıyoruz. Niye? Kıyamet gününde namaz kıldığımız yerler bile ne yapacaktır? Şahitlik edecektir. Onlar bizi de deşifre edecek, şahitlik edecek. Ya Rabbi şu kulun şu şurada sana boyun eğdi, sana secde etti, namaz kıldı. Onun için farklı farklı yerlerde namaz kılmak nedir? Sünnettir. Yani farzı kıldıktan sonra sünnetleri böyle farklı farklı yerlerde kılmak sünnettir yani. Evet. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle diyor ayet-i kerimesinde. Demek ki kardeşlerimizi deşifre eden Allah'ın bilgisi, ikincisi bizim vücudumuz, üçüncüsü de kiramel katibin dediğimiz yani amel defterleri ortaya dökülecek. Bu üç şey ne yapacaktır? Biz insanın yaptıkları deşifre edecek. Evet.
Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle diyor ki وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. Hakkında diyor bilgin olmayan şeyin ardına düşmeyeceksin diyor. Niye? Çünkü inne sem'a vel basara vel fuade diyor Rabbimiz bir ayet-i kerimesinde. Çünkü efendim kulak, gönül, kalp, göz hepsi nedir? Sorumludur diyor. Bir ayet-i kerimeyle bitiriyorum. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Muhakkak ki zerre kadar iyilik yapan onu efendim o karşına çıkacak. Zerre kadar kötülük yapan da o karşına çıkacak. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizin hayatını ve rahat bir şekilde hesabını verenlerden bizleri eylesin. Rabbim bizleri imandan ayırmasın. Dünya imtihanımızı da güzel bir şekilde başarıyla geçmeyi nasip eylesin. Velillahi el-Fatiha ma'as salavat.